Evet. Şimdi R G B L E D'in nasıl kullanılacağını, nasıl bağlantısını yapılacağını ve nasıl kodlamasını yapılacağını bir önceki dersimizde gördük. Şimdi ise bunları buton kontrolüyle yapacağız. Yani üç tane buton ekleyeceğim. Bu butonlarımıza basıldığı zaman bir, iki ve üç butonları ekliyorum. Yerleştirelim. Evet. Yani bu butona basınca L E D'imiz kırmızı, buna basınca mavi, buna basınca da yeşil olacak. Bunların bağlantılarını yapalım. Tabii ki şu bağlantıları daha önce yapmıştım bir önceki derste. Aynı proje üzerinden devam ediyorum. Bu şekilde yaptık. Tabii ki burada bir tane benim beş volta ihtiyacım olacak. Evet, beş voltu kırmızı renk yapalım. Tabii ki beş volttan bir uca girelim. Diğer uca ve diğer butonun da uçlarını bu şekilde hepsini bağlantılarını hazırlayalım. Buton kullanımı ve butonun bağlantısını da ders iki ve ders üç, dörtte hepsinde göstermiştim. Bu şekilde butonları bağladık. Şimdi ise bunları bu şekilde sekiz, dokuz ve on nolu portlara bağlayacağım. Yani bu üç, beş, altı, dokuz, on, on bire sadece işte R G B, L E D işte ya da servo motor bağlanacak diye aklınızda bir şey kalmasın. Tüm dijital bağlantıların hepsinde bu uçları kullanabiliyorsunuz. Sadece bunlar üç, beş, altı, dokuz, on, on bir özel uçlar. Sadece bu şekilde aklınızda kalabilir. Bağlantıları hazırladık. Renklerini ayarlamayacağım. Şimdi kodlamasına geçeceğim. Zaten bunlar vardı. Silelim, baştan yapalım. Şimdi butona basıldığını anlamamız lazım. Eğer ise demem lazım. Tabii buradan matematikten bunu göstermiştim butona basıldığında nasıl kontrol olacağını. Buraya eşittir diyeceğiz. Tabii ki kim? Buradan giriş kısmından sayısal pini oku. Şimdi sekiz birinci ile buton sekiz nolu girişte sekiz kırmızıyı yaksın. O yüzden bunu sekiz diyorum. Yani sekiz nolu girişteki butona basılırsa ne yapacağım?
Kırmızı ledi yakmak için buraya iki yüz elli beş gönderiyordum. Sonra beşe sıfır gönderiyordum. Altı nolu uca da yine sıfır gönderiyordum. Bu uçları zaten bağlamıştık. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. Bakın şu an hiçbir şey olmuyor. Ama butona basınca kırmızım yandı. Kodlamayı şimdi devam ettirelim diğer butonlar için. Diğer butonum neredeydi? dokuz nolu porttaydı. Bu sefer beş iki yüz elli beş olacak. üç sıfır olacak. Çünkü ne yaptık? Burada maviye değer gönderdik. Ama kırmızıyla yeşile değer göndermedik. Yine çoğaltacağım. Bakın burada dikkat edin. Şu eğrinin içine değil dışına, şu şekilde değil şöyle koymanız gerekiyor. Bu şekilde yerleştirdik. Bu sefer on nolu uç bir olursa, yani on nolu uçtaki butona basılırsa bu sefer altıya iki yüz elli beş değeri gönder. Bunu tekrar beş yapacağım. Evet, kodlamam bu şekilde. Simülasyonu çalıştıralım. Kodu kapatalım. Kırmızı, mavi ve yeşil. Bakın en son bastığınız renk kalıyor. Bunu da tabii ki ne yaparız? Şöyle yapalım. Basılmadığı zaman da yapalım. O zaman eğer ise değilse kullanabiliriz, değil mi? Evet, onu hemen düzeltelim. Şu şekilde eğer ise değilselere düzeltelim onları. Şu şekilde en üste koyalım. Şuna gerek yok artık. Şimdi burada bunları ben sileyim. Sadece butona basılıp basılmadığındakini yapacağım. Diğerlerini de siz yapacaksınız. Hemen bunu çoğaltalım. Basılmıyorsa hepsi sıfır olacak. Evet. Sadece kırmızı için yaptım. Yeşil ve mavi için siz yapacaksınız tabii ki. Hemen bir çalıştıralım. Evet. Şimdi sadece bastığımda kırmızı yanacak. Basmayı bıraktığım anda sönecek. Bakın görüyorsunuz. Basıyorum. Sönüyor. Diğerleri için de